Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında sütlaç yapacağım. Yine bugün kamerayı kendim çekiyorum. Kameraman yok. Öncelikle bir tencereme 2 su bardağı suyla başlıyorum. Ve ondan sonra yarım su bardağı güzelce yıkanmış pirinçlerimi ilave ediyorum. Biraz karıştırdıktan sonra bunları güzelce kaynamaya bırakıyorum. Ta ki az bir sulu kalıncaya kadar kaynayacak. Ve ondan sonra diğer malzemeleriyle devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, pirinçlerim güzelce suyu çekti ve kıvamına geldi. Şimdi 1 litre bildiğimiz normal sütten 1 litre süt ilave ediyorum. Ve üzerine, pardon, içine bir paket vanilya şekeri. Bunu da şöyle bir karıştıralım. Bunu kaynayıncaya kadar devam edeceğiz bu işleme. Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Tam kaynamaya başlayıncaya kadar beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sütüm kaynamaya başladı. Şimdi içerisine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şunu şöyle az bir şey karıştıracağım. Ondan sonra bir cam kasemde 3 su bardağı nişasta var. Onu da içine dökmeden önce bu karışımdan az biraz süt alıp kasede karıştırdıktan sonra ilave edeceğim. Yani şu şekilde az süt alıyorum. Şöyle. Bunun içine şöyle bir önce bir güzelce karıştıralım.
Ve bunu karıştırdıktan sonra arkadaşlar tencereme ilave edeceğim. Ve yaklaşık 10 dakika kadar daha kaynatmaya bırakacağım. Ve ondan sonra toprak güveçlerimi alacağım. Şu şekilde. Ve 10 dakika sonra da görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, süt karışımım 10 dakikadır pişti. Bir dipnot geçmek istiyorum. Ufak bir hata yaptım. Onu siz de yapmayın. Heyecandan olsa gerek. Nişastamızın içine ben tencereden süt almıştım. O olmayacak. Ben tekrardan yeniden yaptım. Normal süt kullanacaksınız. Yoksa kesiliyor ve topaklanıyor, olmuyor. Yani siz de bu hata yapmayın. Yani normal 3 yemek kaşığı nişastaya yaklaşık 1 su bardağın 3'te 1'i kadar normal süt, buzdolabından olabilir. Karıştırdıktan sonra ilave ediyoruz. Evet, şimdi aşamaya geçelim. Şunu önce bir karıştırayım. Arkadaşlar ben şöyle ufak, bildiğiniz gibi genelde yoğurtlarda da kullanılıyor. Küçük toprak çömlekler kullanacağım. Tabii ki eğer bu sizde yok ise sizler de sıcağa ve ısıya dayanıklı olan cam kaseler kullanabilirsiniz. Şimdi bunları böyle güzelce paylaştırıyorum. Eşit şekilde olacak bir şekilde. Bende 6 adet var ve 6 adete yetmesi lazım bu. Evet arkadaşlar, bu arada süt kaynar iken ben fırınımı açtım. 200 dereceye hazır olsun diye. Gördüğünüz gibi 6 tane toprak çömleğim vardı ve karışımım tam 6 tane denk geldi. Şimdi bunun içine soğuk su ilave edeceğiz. Yaklaşık çömleklerin ortasına gelinceye kadar. Orada ne kadar? O da takriben 1,5 litre su kadar aldı. Normal bir fırın tepsisi. Şimdi fırınıma vereceğim. Bunu da fırınımın en üstlerine koyacağım. Ortasına değil, en üst kısmına. Dikkat edin, bayağı bir ağır oldu.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 50-55 dakika kadar pişecek. Tabii ki her zaman söylüyorum, bu sizin fırınınıza bağlı. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız bir saattir fırında pişiyor. Daha ben de bakmadım. Az önce zili çaldı bir saat oldu diye. Şimdi beraber bir bakalım bir. Aman yavaş olun. İçinde su olduğundan dolayı tehlikeli olabilir belki. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız böyle gözüküyor. Bir saniye, telefonu yaklaştırayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde gözüküyor son hali. Birazdan da sunuma geçeceğim. O zamana kadar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sütlacımızı bir servis tabağına aldım. Size göstermek için daha yakından. Tabii ki bu daha yeni piştiği için sıcak ve böyle de güzel olmuyor. Birazdan buzdolabına koyacağım. Akşama kadar soğusun ve akşam buz gibi sizlere de böyle servis edin. Tabii bunun üzerine farklı servisler sunuluyor. Bazıları Antep fıstığı çekip koyuyor. Bazıları fındık, fıstık, badem. Ben böyle seviyorum. Sade bir şekilde. Tabii bu sizin servis nasıl ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun.